Ya ben M C Façasız. Bu arabesk rapçi kardeşlerim de M C Piston ve M C Hemoroid. Bu da yeni dostumuz M C Leo. Hadi başlayalım.
Seni çok severdim
ama beni terkettin.
Sen beni hiç sevmedin.
Allah belanı versin. Seni çok severdim ama beni terkettin. Sen beni hiç sevmedin. Allah belanı versin.
En sevdiğim model mavi gözlü sarışın. Ne zaman bara gitsem içerim bir karışık. Biz aşktan yaşlanmışız bak oluşmuş karışık. Ölüyorum ben dostlarım, görüyorum bir ışık.
Arabesk rap manyağıyım, adım da M C Piston. Ne kadar çirkinsen de bana sen Paris Hilton. Şişmanlamışsın biraz, geliyor mu birkaç ton? Anne büyük almışsın, olmuyor bana bu don.
Ben M C Hemoroid, diss atan it oğlu it. Bu mekanda sözüm geçer, hobimdir tuzlu simit. Uzak dur benden, sana top alacağım sektir git. Sözler duygusal ama biraz canlı olmuş bir. Seni çok severdim
ama beni terkettin.
Sen beni hiç sevmedin.
Allah belanı versin. Seni çok severdim ama beni terkettin. Sen beni hiç sevmedin. Allah belanı versin.
Hani eskiden sen beni çok fazla severdin ya. Hatta bir kardeşin vardı, adı da M C Bamya. Neden ona Bamya diyorlar hala anlamıyorum. Tek istediğim şu hayattan biraz jelibon.
Haydi kardeşlerim gidiyoruz bakkala. Yine krizim geldi, içmem lazım la kola. Lanet olsun ayakkabım, biri sıçmış bu yola. Yoruldum ben dostlarım, biraz vereyim mola.
Çürümüş senin kaporta, bence görün doktora. İleride basur olursun, sokma kendini zora. Sen ne kadar saklansan da buldum ben sonra sonra. Eski sevgilini gördüm, sokmuşsun kötü yola. Ben M C Hemoroid, bu da kardeşim M C Façasız ve M C Pistol. Bu parça sevip de sevişemeyenlere gelsin. Sevip de sevişebilenler için değil, sadece sevişemeyen tüm Elizabethçi kardeşlerimize gelsin. Oh yeah, işte bu. Come on. Dağıtırız adamı.
Ya ben M C Façasız.
Allah sizin yüzünüzden ben de gülüyordum lan.
Aa, lanet olsun, çok güzel günlerdi. Ee, arkadaşlar bu ilk parodim değil ama e, ilk parodilerimden bir tanesi. Bunu iki bin dokuz <laughs> yılında çekmiştik. Ee, onun öncekileri de bulamam artık zaten. Ama umarım bir gün bulurum. Bulursam da paylaşırım. Ee, bu parodiyi o zamanlar akıllı telefonlar falan yoktu zaten eski dönemlerde. Symbian telefonlar vardı. Nokia devri daha otuz üç on falan işte. Ee, elli sekiz çift sıfır diye bir telefon vardı. Onunla çekmiştik. Ondan dolayı ha, kalitesiz. Ama olsun, çok eğlenmiştik. Bu arada M C Hemoroid yani Alican Havari arkadaşıma ve M C Piston Ulaş Bulgurcu arkadaşlarıma çok selam gönderiyorum. Ee, tabii şu an biri elektrik elektronik mühendisliği okuyor Ulaş. Biri de konservatuar okuyor Alican. Başarılar diliyorum ya. O zamanlar çok eğlendik. Size önerim, siz de arkadaşlarınızla böyle şeyler yapın, eğlenin. Çünkü gün gelecek ve yollarınız ayrılacak, yani belki ayrılacak. Bunu bilemezsiniz. Ee, eğlenin. Kırmayın birbirinizi. Bu kadar. Daha çok uzatmayayım. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Diğer paylaşımlar için. Ee, çok yakında yeni bir parodi, parodi de geliyor. Hadi hoşçakalın.